Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber okula gitmek için hazırlanacağım. Gerçekten daha yeni kalktım. Çok fazla uykuluyum. Çoktan hazırladım. Şimdi hemen giyinip geliyorum. Arkadaşlar ben giyindim. Tamam. Şimdi gidip saçımı yapacağım. Arkadaşlar bugün saçımı bu şekilde yaptım. Şimdi hemen aşağı ineceğim. Suyumu falan dolduracağım. Yemeğimi yiyeceğim. Ve çıkacağım. Hadi. Bunu durdurmadan çıkacağım bu sefer. Eskiden ee, burada çok fazla ses çıkıyor. Size de fazla gelebilir çünkü merdivendeyim. Bakın merdivende olduğu için bayağı karanlık ve ses çıkıyor. Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Ee, sesim böyle şey kötü gelebilir ama hasta değilim, merak etmeyin. Sadece daha çok erken kalktım. Yani bana göre erken. <laughs> Çünkü saat on bir. Ama gerçekten çok uykuluyum. Bugün çok geç yattım. O yüzden ve eskiden annemle gidiyordum ama artık annemle gitmiyorum. Deniz diye arkadaşım var. Onunla beraber yol çıkıyoruz. Sonra hemen yol kenarında da İdil var. İdil'i de alıyoruz, <laughs> gidiyoruz. İşte o şekilde de bitiyor. Okula gelmiş oluyoruz, sıraya giriyoruz. Ve arkadaşlar sırada iki saat bekliyoruz. Çantamız o kadar ağır ki. Yani duramıyoruz. Şimdi yine e, saat on ikiye gelince gideriz. Saate bakayım. Zaten saat on ikidir bence. on bir kırk bir, tamam, çok iyi. Yine size beraber suyumu dolduralım. Her şeyim pembe. Bak çantam full pembe. Suluğum var. Suyumuzu koyduk. Tamam. Yine suyumu değiştireceğim. Kolumun ıslanmasını hiç istemiyorum.
Tamam. Şimdi geldim. Sürahiye. Eskiden ben buna süraz, e, zürafa diyormuşum. altı yaşında, beş yaşında buna zürafa diyormuşum. O kadar çok da doldurmuyorum güzel. Çünkü çok fazla doldurunca da şey, kapanınca su akıyor. O yüzden böyle yapıyorum. Şimdi şu sürahi yeniden doldurmam lazım. Böyle şey çıkmasın diye şöyle alacağım. Hoppa. Hemen şunu doldurayım. Bir dakika. Hemen doldurup geliyorum. Arkadaşlar sürahi suyu doldurdum. Suyunu da doldurduğuma göre kapatabilirim. Bu da otomatik. Elimi sıkıştırıyor her seferinde. Bitti. Şimdi ben bunu çantama koyup geliyorum. Hadi beraber gidelim buraya da. Hemen de koyalım. Böyle otomatik dedim şöyle. Bir dakika. Otomatik dediğim şöyle. Buraya basınca açılıyor. Şuraya sürülüyor. Tamam. Şimdi anne bakayım. on bir kırk beş. Arkadaşlar şimdi gelin biz birazcık içeri geçelim. Okay. Ben şimdi birazcık televizyon izleyeceğim. Çünkü daha saatim gelmedi. Ya da telefon izlesem.
Şarjımı bitiriyorsun Güneş'te, farkında mısın?
Telefonla değil. Anne bir dakika. <laughs> Telefon izlesem tele, telefon da izlemem. Annem şimdi gidecek çünkü. O yüzden e, şimdi videoyu kapatıyorum ve televizyon izleyeceğim biraz. Çünkü birazdan okula gideceğim. Arkadaşlar burada hepinize bay bay demek zorundayım ve kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.